Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar. Bakalım 10 Mart yeni ayı sevgili Başak Burçları için neleri ifade ediyor? Evet, yeni ay senin tam karşında gerçekleşecek, güneşinin tam karşısında gerçekleşecek sevgili Başak Burcu. Ve bu da senin için daha çok ilişkiler anlamında dikkat çeken süreçleri gösteriyor. Peki neler olabilir? Nelere dikkat etmelisin? Şimdi ilişkilerde aşırı fedakarlıklar, kendinden aşırı ödün verme, idealizm, hayalindeki kişi, aklındaki kişi ve onu olmadığı bir yere koyma aklında. Yani ne demek istiyorum? Şu anda aklında birisi olabilir. Ondan hoşlanıyor olabilirsin, etkileniyor olabilirsin. Fakat bu kişiyi değerlendirirken, ona bir önem atfederken gerçeklerden sapmamak gerektiğini, belki de onda var olmayan özellikleri de ona eklememek gerektiğini söylüyor. Yani şöyle bir yanılgı riski taşıyor bu yeni ay senin için. Karşındaki insanı istediğin birisi gibi görme. Yani pembe gözlükler takma, ona o şekilde bakma. Anlatabiliyor muyum? Onu istediğin kişiymiş gibi görme, illüzyon etkisi. Peki ne yapılması gerekiyor sevgili Başak Burcu? İlişkilerde hemen öze dönülmesi gerekiyor. Karşıya bakılması, yani kendine bakman gerekiyor. Yani o Başak'ın o toprak elementi, o ince eleyip sık dokuyan mantıklı Merküryen kafasını hemen o pembe gözlükleri alıp kenara koyması, çıkartması gerekiyor. Başak yönüne gitmesi gerekiyor. Yoksa ilişkilerde yanılgıya çok açık. Mesela bu dönemde biriyle tanıştınız. Ay çok şöyle, çok böyle. Ay hiç de öyle değil, sana öyle geldi. Yanıldın. Sen öyle birisini görmek istedin de o yüzden sana öyle geldi. Çünkü bu etki dağıldıktan sonra bir de tutulması var ay sonunda. Daha oraya gelmedik. Ay sonunda bir de tutulma yaşayacağız. Onu da anlatacağım. Ondan sonra dersin ki ay ben biriyle tanışmıştım, ilk tanıştığımda şöyleydi. Vallahi hani adam ya da kadın işte alakasız birisi çıktı. Ay nasıl birisi çıktı biliyor musun? Böyle birisiymiş biliyor musun deyip anlatırsın. Anlatmamak için ne yapıyoruz? Özellikle ilişkilerde yeni tanışan Başak Burçları bu dönemde yeni buluşacak, yeni görüşecek olanlara diyorum ki pembe gözlük takmayın. Kendi gözlerinizle bakın. Kendi gözleriniz gerçeği görüyor zaten. O Başakların o Merkür'ü zaten Koç'ta, şu anda Koç'ta iyi çalışacak zaten.
Biraz aceleye getirmeye çalışabilirsin bazı şeyleri. Gördüklerini hemen ifade etmek isteyebilirsin, hemen söylemek isteyebilirsin hislerini, duygularını. Ama en azından pembe gözlükle görmemiş olursun. Tamam mı sevgili Başak? Diğer bir nokta, mevcut devam eden ilişkinde aşırı fedakarlıklar yapma. Yani birisi için bir şeylere katlanma. Şimdi tabii ki insan ilişkisinde fedakarlık yapabilir. Burada bir orta yol bulunur, değil mi? Biraz sen gelirsin, biraz o gelir. Orta noktada buluşulur. İki taraf da hani başka bir şey istiyorsa. Fakat eğer ki taraflardan biri aşırı fedakarlık göstermesi gerekiyorsa bu ilişkinin yürümesi için, o zaman orada bir sorun var sevgili Başaklar. Orada alma verme dengesi, orada enerji dengesi bozulmuş demek oluyor. Ne oluyor? Sen o zaman enerjini hep karşı tarafa veriyorsun. Karşı taraf da alıyor. Ne oluyor? Denge bozuluyor. Peki biz ne yapmaya çalışıyoruz? Dengeli olmaya çalışıyoruz, öyle değil mi? İlişkilerimizde. Dolayısıyla hani bu süreçte aşırı merhamet gösterdiğini, aşırı kendinden verdiğini, hani çok fazla özveri gösterdiğini fark edersen de bir frene basmak gerekiyor. Çünkü burada böyle bir kendinden vazgeçme, kendini kurban etme, işte ben senin için şöyle şöyle yaptım deme eğilimi var. Aslında kişi burada da kendini kandırma eğilimi gösteriyor. Karşı tarafı elde edebilmek adına bir takım fedakarlıklar yapıyor. Ve bunu fedakarlık kisvesi altında, yani kendini kandırarak yapıyor. Tabii ki gerçek anlamda yapılan fedakarlıklar ayrı, onlar ayrı ama şimdi bir insan bir kişi için bir fedakarlık yapıyor, sonra da diyor ki beni aramıyor. Ben onun için bunları yaptım. Sen onun için onları seni arasın diye mi yaptın? Yo, niye yaptın? Niye yaptın? Fedakarlık yaptın değil mi? Hani adı üstünde fedakarlık, iyilik. Tamam, yaptıysan yaptın. Onun seni aramamasıyla ne alakası var? Demek ki seni tercih etmiyor, o yüzden aramıyor. Ben ona şunları şunları yaptım. Benim sayemde şöyle şöyle oldu. Şimdi karşılığı bu muydu? Şimdi bunlar sizin yakın çevrenizdeki insanlar da olabilir. Bu şekilde sizi manipüle etmeye çalışan ya da bunlar siz böyle tuzaklara çekiliyor olabilirsiniz. Hani kendi iç dünyanızda. Aslında birisinden istediğiniz şekilde davranmasını istiyorsunuzdur. Ama bunu söylediğinizde reddedileceğinizi biliyorsunuzdur. Bilinçaltı hemen orada fedakarlık maskesini takar. Hemen orada iyi insan maskesini takar ve kişi için, karşı taraf için iyi bir şeyler yapmaya başlar. Ve hani sen bunları yaparken kendini kandırırsın, ben iyiliğimden yapıyorum dersin. Hayır, halbuki kendin için yapıyorsun. Bunun karşı tarafla hiçbir ilgisi yok. Şöyle düşün.
Sen iş yerinde çalışıyorsun. Takım arkadaşın habire sana çay getiriyor, kahve getiriyor. Halbuki hani onu yapacak başka birisi var. Ya da kendin de kalkıp alabilirsin ama sürekli sana yardım ediyor. Ya da diyor ki işte bir işim varsa ben yapayım falan. Sen de diyorsun ki aa ne kadar iyi bir insan. Tamam şu işi de sen yap. Hadi bir de kahve getir, bir de çay getir üstüne diyorsun. Böyle akıp gidiyor. Sonra bu insan gelip bir gün senden bir şey isteyecek ama buna da hazır ol. Bir gün gelip senden bir şey isteyecek. Bunu bilinçli yapıyor olabilir, bilinçsiz de yapıyor olabilir. İnsanların çoğu bilinçsiz yapıyor. Hani iyilikleri. O yüzden hani çok büyük hediye kabul etme derler herkesten. Mesela bak bu çok önemli. Çok büyük hediye kabul etme. Çünkü senden onun karşılığını ister. Ya da kimden hani herkesten kabul etme. Tabii ki hani yakınların alıyordur bu ayrı. Tabii kabul et. Güzellerim ya ondan bahsetmiyorum. Hani sevdiğin kişi alıyordur ne bileyim böyle hani eşin sevgilin alıyordur. Annen baban alıyordur. Kardeşlerin, yakınların, yakın arkadaşların alıyordur. Onlardan kabul et ama alakasız bir insan sana çok büyük bir hediye gönderiyor. Ne münasebet, geri yolla. Bil ki senden bir şey isteyecek, o iyiliğinden yapmıyor. Anladın mı? Şimdi Başak Burçları böyle bir tehlikesi var bu işin. Buna dikkat edeceğiz. Böyle insanlara dikkat edeceğiz. Hem de kendimiz de böyle tuzaklara çekilmemeye çalışacağız. Hani birini elde etmek istiyoruz ama baktık ki hani onu söylemeye cesaretimiz yok. Dur ben şu yolla ona gireyim. Onun hayatına girmeye çalışayım. Ya da mesela en çok düşülen tuzaklardan bir tanesi. Karşı taraf diyor ki ilişki istemiyorum. İlişki istemiyorum diyor. Şimdi ne yapacak? İlişki, sen de ilişki istiyorsan, o da istemiyorsa orta nokta yok değil mi? Yani buluşamıyorsunuz orta noktada. Sen ilişki istiyorsun, ciddiyet istiyorsun. O da diyor ki ben istemiyorum kardeşim. Şimdi bu sefer ne yapıyor? Özellikle kadınlar için söylüyorum bunu bak, erkekler için değil. Çünkü erkeklerin zaafı olduğu için bu konuda. Şimdi kadın onu başlıyor zayıf noktasından yakalamaya. Bir takım resimler, fotoğraflarını gönderiyor. İşte bir takım böyle onun ilgisini çekecek, işte fiziksel yönlerini vurgulayacak şeyler yapmaya başlıyor. Hani onun böyle aklını başından almaya çalışıyor ama fiziksel anlamda. Çünkü ruhsal anlamda, karakter anlamında, kişilik anlamında zaten onu etkileyememiş. Anlatabiliyor muyum? Zaten bunu başaramamış. Karşı taraf demiş ki ilişki istemiyorum. Yani etkilese ilişki isteyecek zaten. İlişki istemesi için ne lazım? Karakterinden de etkilenecek, fiziksel anlamda da etkilenecek, senin ruhundan da etkilenecek, senin hayatından da etkilenecek, fikirlerinden de etkilenecek ki ilişki istesin karşı taraf. İstemediğine göre bunların hiçbirinden onu etkileyememişsin. İşin doğrusu bu. Ama sen ne yapıyorsun? Diyorsun ki ben ona yapacağımı biliyorum.
Şimdi sen tabii bu işin kolay tarafı, yani etkilersin, resimler çek, işte belli saatlerde mesajlar gönder. Karşı taraf sana diyecek ki hadi görüşelim diyecek yani bunu. Dedirtirsin, zor bir şey değil. Ama sonra onunla bir şeyler yaşayacaksın, tamam mı? Sonra ertesi gün diyeceksin ki bu ilişki istemiyor, biz bununla bir şeyler yaşadık. Zaten istemiyordu. Sen şey mi zannettin, onunla bir şeyler yaşadın diye ertesi günü bu kişinin bir anda fikri değişip sana aşık olacağını mı zannettin? Uyan yani. Uyan da balığa gidelim. Öyle bir şey yok. Balığa gidelim derken bu arada gerçekten balığa gitmekten bahsediyorum <laughs> sevgili Başaklar. Çünkü bu yeni ay sizin 7. evinizde Başak Burcu'nda oluşuyor ve bunu dengelemek için balığa gitmemiz gerekiyor. Yani karşı tarafa biraz ağırlık göstermemiz gerekiyor. Hangi taraf o? Orada ne var? İşin biraz spiritüel tarafı, ruhsal tarafı. Yani bir insanı sadece fiziksel özelliklerinle, işte böyle fotoğraflarınla, şuyunla buyunla zaten etkilersin. Öyle herkese etkilersin. Onda bir şey yok. Bize o lazım değil. Ha lazımdır, etkilemişsindir, işini görmüşsündür, devam ediyorsundur. O ayrı. Hemen bak karıştırmaya çalışma. Ama şimdi senin istediğin şey ilişki yaşamak. Senin ne yapman lazım? Balığa gitmen lazım. Balıktan evvel aşk var, sevgi var. Karşındaki insanla o sevgiyi, o aşkı gerçek anlamda gözlerin içine baktığın zaman paylaşabiliyor musun? Bir hayatı paylaşabiliyor musun? Sevdiğini, sevildiğini hissediyor musun? İşte o evrensel sevgi, aşk. Senin aradığın bu. Gitmen gereken yön orası. Tamam mı? Buna yönelmen gerekiyor. Böyle tuzaklara düşmemen gerekiyor. Bunu her iki taraf için de söylüyorum. Eril için de, dişil için de. Eril de ne yapıyor? Erilin de şunu bilmesi lazım. Çünkü genelde eriller bu tuzağa düşüyorlar. Şunu bilmesi gerekiyor. Sen bu kişiyle ilişki istemedin madem istemedin. O zaman bu kişi sana bu şekilde yaklaşıyorsa da kapıyı kapat. Hani orada da bir şeyine sahip çık. Anlatabiliyor muyum? Anlıyorsun sen beni. Orada da ona sahip çıkacaksın. Sen ilişki istemiyorsan ne işin var başka şeylerle? Demek ki bu sana belli bir amaçla geliyor. Bak senin üstünde de karması kalır. Ha sen de kabul etmeyeceksin yani. İlla da kadın yaptı tamam, sen de kabul etme o zaman. Allah Allah. Etme kabul. Sen bu kişiyle ilişki istememişsin. Ne işin var başka şeylerle? Ne uğraşıyorsun? Onu demeye çalışıyorum. Tamam mı sevgili Başaklar? Şimdi durum bu. Satürn ve Neptün de orada aynı yerde. Yani işin sorumluluğu aşırı idealize etme, ilişkilerde aşırı mükemmelliyetçilikler ya da böyle bir pembe gözlükler böyle bir risk taşıyor. İlişkilere çok dikkat ediyorsun, insanları çok iyi tanıyorsun, sezgilerine güveniyorsun ve kimden ne istediğini, aslında neyi neden yaptığını hem kendin hem de karşı taraf için sorguluyorsun. Bu yeni ay sana bu konularda böyle bir aydınlanma yaşatacak görünüyor. Şimdi gelelim astrolojiye.
Diyeceksin ki Melysid 5 saattir ne anlatıyorsun? Astroloji anlatmıyor musun? Evet, astroloji anlatıyorum. Fakat astroloji aslında 12 burçtan oluşmuyor. Her birimizin kendimize özgü bir doğum haritası var ve bu eşsiz. Ve senin gibi bir insanın daha doğması için, bu dünyaya gelmesi için. Hani diyorlar ya, bütün başaklar aynı mı? Dünyada bilmem kaç milyar başak var. Hepimiz aynı şeyi mi yaşayacağız? Tabii yaşamayacaksın. Ben sana burada genelin de geneli etkilerden bahsediyorum. Senin gibi bir insan, senin doğum haritanla aynı dizilime sahip bir insanın bu dünyaya tekrar gelmesi için ne kadar zaman geçmesi gerekecek biliyor musun? Yaklaşık 26.500 sene. İşte o kadar özel bir haritam var. Onu demeye çalışıyorum. Bir daha aynı dizilimin olması için. O yüzden herkesin doğum haritası farklı. Herkesin doğum haritası ayrı bir hikaye anlatıyor. Astrolojinin özü burada. Bizler sizin doğum haritalarınızı açtığımızda, sizin sorularınız ışığında o haritaya baktığımızda o zaman asıl astrolojik yorumları size özel olarak yapabiliyoruz. Eğer ki kendi bireysel doğum haritanızdan bize soru sormak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.